Türk var mı yok mu? Babalarının, dedelerinin mezar taşlarını okumaktan aciz bir millet olup çıktık. Arap harflerini bilmiyoruz. Dinimizin kitabı Kur'an-ı Kerim Arap harfleriyle yazılmış. Uygur harflerini bilmiyoruz. Fatih Sultan Mehmet yarlıklarını, fermanlarını, özel yazışmalarını Uygur harfleriyle yapmış. Köktürk harflerini bilmiyoruz. Ondan sonra her ağzı olan konuşuyor. Türk var mı? Türk yoktur. Bak işte burada. Görüyor musun? Var. Sen görmesen de var. Gözlerini kapatanlar kendilerine gece yaratırlar. Güneşe bakamayanlar kusuru kendilerinde arasınlar. Ve gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, ey Türk milleti, senin devletini, düzenini kim bozabilir? Ey Türk milleti, titre ve kendine dön, aklını başına topla. Türk bodun tirip ilk tutsikingin bunda urttım, yanılıp yana ölsikingin bunda urttım. Türk milletinin birlik bütünlük içinde olduğunda güçlü devlet kurduğunu ben buraya yazıyorum. Bökke körükmek Türk bekler yanıltacı siz. Ey bu zamana hükmeden Türk beyleri, sizler mi yanılacaksınız? Sizler yanılmazsınız diyor aslında. Bize verilen mesaj çok açık. Biz birlik bütünlük içinde olduğumuzda hiç kimsenin bizi yok etmesi mümkün değil. Yeter ki bizler ne yapalım? Birliğimizi, bütünlüğümüzü bozmayalım. Uygur Kağan'ı Moyunçur Kağan hanımıyla birlikte Tuva'ya geliyor. Moğolistan'dan daha kuzeye ve orada bir gölde yaptırmış olduğu şehirde yazı geçiriyor. Yani Moyunçur Kağan'ın yazlık şehri. Moyunçur Kağan'ın yazlık şehrinde bugün Ruslar kazı yapıyorlar. Ve Putin de buraya uçakla, helikopterle, jiple, botla adeta bütün meşakkate katlanarak oraya geliyor ve orada kazıyı bizzat izliyor. Ben buna şahitim. Bakın bize çok zor geliyor. Bir saatlik bir konuşmaya gelmek bize zor geliyor. Putin burada geziyor, yüzüyor, eğleniyor. Gidemediğiniz yer sizin değildir.
1989 yılından bu yana Türk kimdir'i araştırıyorum. Yani Türklerin yazılı kaynaklarından hareketle, maddi medeniyet numunelerinden, mimarlık eserlerinden hareketle Türklerin kim olduklarını ortaya koymaya çalışıyorum ve bunlarla ilgili araştırmalar, incelemeler yapıyorum.
Ben ve ekip arkadaşlarım adına TEKE dediğimiz Türkçe Edebiyat Kültür Eğitim Derneği ve Türkçe Edebiyat Kültür Dergisi mensupları olarak yaklaşık 30 yıla yakın bir süreden beri Asya coğrafyasının birçok bölgesinde ve Balkanlarda, Avrupa'nın dört bir yanında Türk kültür ve uygarlığına ait anıtları, yazıtları bir araya getirip bunları albümler, kataloglar halinde yayınladık. Ve istedik ki bunlardaki bu anıtlarda, yazıtlarda ön plana çıkmış olanları, en seçilmiş olanları Bursa'yla, Bursa'nın seçkin halkıyla da paylaşalım bu görüntüleri. Ve bu görüntülerden hareketle Türklerin göçebe değil, yerleşik, barbar değil, medeni bir millet olduğunu bütün dünyaya bu belgelerle, görüntülerle ortaya koymak istedik.